Sar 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 mı kır? Çöz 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 mü kır? As.
Evet, herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle küçüklükle girmek istediğim aynı kıyafetleri giyince e, dedim ki onu da sizle paylaşayım. Başka bir videoda göstermiştim aslında onu size ama belki izlemeyenler vardır. E, böyle küçüklük videomla videoya giriş yapmak istedim. E, aslında bu vlog olacaktı ya da şöyleydi. İki tane video çekecektim ben bugün. Bir tanesini vlog çekecektim. Diğerine de e, kapak fotoğrafımı nasıl düzenliyorum videosu yapacaktım. Yani YouTube'daki bu küçük resmi nasıl yaptığımı gösterecektim. Ama dedim ki ben bu iki videoyu birbirine birleştireyim. Hem bunu göstereyim, hem aldığım şeyleri paylaşayım, hem neler yapıyorum onlardan bahsedeyim. E, gün içinde de yaptığım şeyler olursa sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir video olsun istedim. E, karışık, spontane gelişen, hiçbir düzenlemesi bir şey olmayan bir video aslında bu. E, ilk olarak aldığım şeyleri göstereyim. Daha sonra da e, şey yapalım. Kapak fotoğrafını nasıl yaptığımı geçeceğim.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too. Early in the morning, you're beautiful too.
E, öncelikle yaşım otuz olunca e, harıl harıl e, kırışıkları geçirmek, ne bileyim renk düzenleyici, ıvır zıvır bunları araştırmaya başladım. Keşke daha önceden yapsaymışım da bu gözlerinde, gözlerimdeki çizgiler olmasaymış ama artık çok geç. E, Trendyol'dan aldım bu aldıklarımın hepsini. Linklerini aşağıya koyacağım. Sinoz'un işte altın serumu, leke kremi, bir de yanında temizleyici jeli vardı. Bakalım ne kadar gideceğini bilmiyorum. Şu anda bunu kullanmaktaki beşinci günüm falan, yani bir haftayı bir hafta olmak üzere daha doğrusu. E, gördüğünüz gibi de ne kadar e, kullanmışım bakabilirsiniz. Beni netleme. Ama beni netliyor. Tabii ki benim canım kameram. <laughs> Bakalım bunları deneyeceğim. İnşallah güzel sonuç olursa zaten sizlerle de paylaşırım. Sadece şunu söyleyeyim. Bunu sürdükten sonra gerçekten yüzünüzde bir gerginlik oluyor. Hemen bir mucize bir şey diyemeyeceğim ama e, sürdüğümdeki etki, o gerginleştirme hissi güzel. Bir de gerçekten böyle o altın parçacıkları dağılınca böyle e, ışıl ışıl temiz oluyor yüzünüz. Ama bunu ilk kullandığımda aşırı derecede beğendim. Bu leke kremi. Daha lekeler gitmedi yani şuralarında böyle sivilce lekeleri falan var. Onlar daha gitmedi ama böyle suratınızı ellediğiniz zaman böyle kadife gibi bir şey yapıyor ya. Çok güzel, yumuşacık bir yüz yapıyor. Yani ben onu çok sevdim şimdilik. Lekeleri de giderirse daha da çok severim. Ee, bir de göz için. Aslında bunu yanlış almışım. Bunun gözaltı serumunu. Bu şey Rossmann'ın Isana, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunun gözaltısını almıştım ama yanlışlık oldu. Ben yanlış vermişim daha doğrusu. Ona benzetmişim.
Ee, ama bunu da yüz için aynı altın serum gibi düşünebilirsiniz. Bu da yüz serumu. Yine gerginlik veriyor. Yüzünüzü e, kırışıklıklardan, yaşlanma karşıtı işte. E, bu da yine göz altı kremi. Bunu da şeyden, Yağmur Arat mıydı ya? İsmini tam olarak hatırlamıyorum ama YouTube'da bir video çeken arkadaştan duydum. O çok memnun kalmıştı. Bir de bunun işte serumunu alacaktım ama maalesef ki yüzü geldi. Olsun, onu da en kısa zamanda alacağım ama şeyde, internette hiçbir şekilde yok. Artık e, gittiğimiz zaman bulabilirsek onu alacağız. E, Trendyol'dan takılar aldım. E, zincir. Bu arada zincir istiyorum. Şunları aldım. Bir tanesi böyle e, küçük tam boyun şeyi ama bu e, sivitlerin üstüne güzel durur diye almıştım ama gömlek birazcık tabii ki yakası büyük olduğu için e, küçük kaldı. Bir de böyle mavi boncuklu bir zincir aldım. Bunun ucuna istediğiniz boncuğu takabilirsiniz. Böyle kıyafetinize göre ayarlayabilirsiniz. E, bunların linkini de aşağıya koyacağım zaten. Öyle BİM'den aldığım şeyler de var. Çok güzel BİM'e bardaklar gelmişti. Onları daha önce paylaşmıştım Instagram hesabımda. Tepsi aldım. Böyle üç buçuk liraya plastik kap, plastik kaplar vardı, saklama kapları. Onlardan aldım ama onları göstermeye gerek yok. Ee, öyle oturmuşken, Yiğit de dışarıdayken ben hemen şey yapayım. Ee, kapak fotoğrafımı nasıl düzenlediğimi size kısaca bahsedeyim. Ondan sonra da böyle günün vlog kısmına geçelim istiyorum. Vlog kısmı benim için çekmesi biraz daha iyi çünkü sesli bir ortamdayken bile e, sesini kısıp arkasına müzik koyarak e, sizlere sunabiliyorum. Çünkü e, arkadaki çok o, işte televizyon sesi, çocuk sesi, bağırışma sesi, hani bunları çok fazla size yansımasını istemediğim için e, genel olarak hani vloglarda sesi kısıyorum. Ama böyle evde kimse yokken de konuşmalı videoları rahat bir şekilde çekiyorum. E, şimdi de kapak fotoğrafını nasıl düzenlediğime geçeceğim. Öncelikle e, seçmek istediğim resmi, yani kapak fotoğrafında hangilerini neler kullanacaksam, kaç tane fotoğraf kullanacaksam bunları Photogrid'de e, işte kolajlıyorum ya da iki tane ise ona göre ayarlıyorum. Photogrid'de burada e, oran kısmına girdiğiniz zaman YouTube e, şeyi var, YouTube logosu var, ona tıklıyorsunuz, size YouTube'un ölçüsüne göre ayarlamanızı sağlıyor. Burada o ayarımı yapıyorum ben. Nasıl duracağına karar veriyorum. Buna da karar verdikten sonra direkt burada yazı işlemini hiçbir şekilde yapmayacağım. Ee, şimdi bunları bir ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi şeklini nasıl istediysem. Ondan sonra kaydediyorum ve bu programdan çıkıyorum. Ondan sonra yazı uygulaması için mesela ben burada hangisini kullanmışım yazıda? Yazı ekle. Bunların linkini aşağıya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Fonto da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ama ben buradaki yazıları, o eğim vermesini, kıvrım vermesini çok sevdiğim için bunu kullanıyorum. Buradan metin seçeneğine geldim ve yazmak istediğim yazıyı yazıyorum. Ne yazmak istiyorsam onu yazıyorum buraya. Mesela şallar hakkında Evet, şimdi e, yazı stilini seçtim. Altına da farklı bir şekilde, farklı bir yazı stiliyle işte taşlanmış pamuk şallar yazdım mesela. Şimdi bunu da aşağısına ayarlayayım. El yazı falan da kullanabilirsiniz ama istediğiniz yazı seçeneğini buradan seçebilirsiniz. Birçok yazı seçeneği var bunda. E, sadece yazı seçeneğiyle kalmıyor. Burada e, perspektif var, kıvır var, üç D verebiliyorsunuz. Arkaya işte gölgelendirme yapabiliyorsunuz. Çok fazla özellikleri var. Ta- şeyleri ayırabiliyorsunuz, harfleri ayırabiliyorsunuz, kelimeleri ayırabiliyorsunuz. Aşağıya doğru, yukarıya doğru satırları ayırabiliyorsunuz. Bunları da bu şekilde ayarlıyorum. Gözüme nasıl güzel geliyorsa. Ee, arkaya renk verebilirsiniz. Gölge vererek e, daha böyle bulut bulut oluyor onu yaptığınız zaman. Onu da seviyorum ben. Kıvrım vermek çok güzel oluyor. Zaten e, bu son zamanlardaki kapak fotoğraflarımda kıvrımlı e, yazıları görüyorsunuzdur. Dikkat ediyorsanız bu konuya. E, kıvrımlıları kullanıyorum. Hoşuma gidiyor benim de. Ama şimdi bunu da düz tercih edeceğim. Bu şekilde e, gözüme de güzel geldi. Bu şekilde kullanacağım. Daha sonra kaydete basıyorsunuz. Ondan sonra da resmi kaydet. Buradan J P E G'i seçiyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Aynı fotoğrafları P N G olarak da kaydedebilirsiniz. E, bu şekilde kapak fotoğrafını ayarlamış oluyorum ben. Kullandığım bütün programları aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. E, kapak fotoğrafı yapmak için. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Hala abone değilseniz eğer ki, olmak da istiyorsanız yani. Eğer videolarımda birkaç tane video izlemişsiniz ve beğenmişseniz ve hala abone olmamışsanız kontrol edin ve lütfen abone ola tıklayın. E, videolarımı da beğenmeyi unutmayın ve telefonum çalar. Efendim, Yiğit dondurma istiyormuş. Bugün bu vlogta ne yapacağız ben de bilmiyorum. Çünkü evi toparladım, temizledim, kahvaltımızı yaptık. Günün şu anda ortasına geldik, saat bir. Birkaç şeyim var, okumam var, tesbihlerim var. Onları falan e, hallederim, okurum. Daha sonra da bugün bilgisayarda da işim yok. Bugün gerçekten yapacak hiçbir işim yok. Bomboş olduğum bir gün. Ama belki dikiş dikebilirim. Çünkü Yiğit'in pijamalarını e, dikiyorum. Onun da videosunu çekeceğim ama ya birkaç tanesinde hata yaptım. Güzel olmadı. Paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Ama böyle e, üstünde çalışıyorum. En sonuncuyu artık çok güzel yaparsam o en sonuncuyu sizinle birlikte yapacağım. Sonra da diğer e, yaptığım pijamaları da sizlere göstereceğim. Genelde yaka ve kolda hata yapıyorum hep. Ee, yani unutmuşum gerçekten ya. Okul zamanından sonra böyle e, sürekli bir şeyler yapmayınca, sürekli kalıp çıkartmayınca, dikiş yapmayınca insan hani dikmeyi unutmuyorsanız bile ne bileyim o pratikliğiniz gidiyor. Ne kalıbı unutuyorsunuz falan. O yüzden sürekli pratik yapmak as- lazım aslında.
Çocukluk fotoğraflarına bakalım dedim. Madem çocukluk fotoğrafıyla, videosuyla giriş yaptık videoya. Şimdi buradan seçip seçip size göstereyim. İlk fotoğrafı çok seviyorum. Abimin taklidini yapmaya çalışırken. O zaman da saçlarımı kısacık kesmişler. Çok fazla var. Şu o kadar masa var, çalışma masası var ama taburenin üstünde ders çalışıyordum. Bir de böyle beyaz beyaz giymişim. Çok da güzel olmuş. Beyazı severim. Evet, bir tane babamla var. Ee, babam şey sallanan sandalyeyi tavana asmış herhalde. Orada mı sallanıyormuşuz? Çok net hatırlamıyorum ama arkadaki yürüteci görüyorsunuz herhalde. Eski tarz yürüteçlerden. Saçlarım o zaman kıvır kıvırmış ve şu anki, şu anki moda süeterler. Babaannem saçımı kendi ipliklerinden saç yapmış bana burada da. Şunu göstereyim. Net gözükecek mi bilmiyorum ama bu yastık kılıfının üstünde küçük adamlar vardı. İşte merdivenler, ağaçlar vardı. Bu yastık kılıfıyla biz çok oynardık. Böyle o adamları konuştururduk. İşte yürüt, yürüyormuş gibi, merdivenden çıkıyormuş gibi parmaklarımızla şeyler yapardık. Ya yastık kılıfıyla oyun kurardık. Çok güzel bir çocukluk. Abim burada çok tatlı. Onu da göstereyim.
Baba.
Çok tatlı. Kaza falan.
Lele kişi.
Şurada da e, abimin okuluna gitmiştik. İşte abim karne alıyordu galiba. Ondan sonra biz de e, cips istemiştik ama annem istediğim cipsi almadı diye ağlıyorum. Bunu net hatırlıyorum bugünü.
Niye ne? Niye böyleydin?
Senin gibiydim. Sen nasıl baba dondurma almadı diye ağladın? Ben de cips almadı diye ağlamışım. İstediğim cipsi almadı diye. Şu fotoğrafı da çok seviyorum. Buralarda kendimi Yiğit'e benzetiyorum. O yastık kılıfından işte. Bu da daha net gözüküyor bu fotoğrafta. Bakın ya. Kameranın şarjı da birazdan bitecek. O yüzden birazcık ara vereceğiz. Akşam belki devam ederiz vloga. Bilmiyorum. Burası neresi? Hiç bilmiyorum. Kocaman balkonlu bir yer. Neresi burası acaba? Anne burası neresi? Videoyu izliyorsan aşağıya yorumlara bekliyorum seni. Ve sonra Şeyda. Şeyda Yürüteç'te. Bu benim. Aynı bir erkek çocuğuna benzesem de <laughs> o aslında benim.
Bak baba.
Ve çikolatayı çok sevdiğimin kanıtıdır bu resimde.
Çok güzel işte, bir sürü fotoğraf var yani. Şu fotoğrafımı çok seviyorum. Net gözükecek mi hiçbir fikrim yok ama e, bir şekilde çıkartmaya çalışacağım ama şu an heh. Böyle abim bisikletle beni önüne alıp gezdirirdi. Saçlarım çok uzun, çok güzel. Bu fotoğrafımı çok seviyorum. Bir tane de, <laughs> bir tane daha fotoğrafım var. Bu fotoğrafım da çok komik ama çok sevdiğim bir fotoğraf. Bunları hep göstereyim ben ya. Şu da çok güzel bir resim. Eski tarzlardan bir albüm. Böyle bunu da çocukluk fotoğraflarıma baktığımız bir an olsun. Şimdi küçüklük videolarımdan oluşan küçük bir seri izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Bakmam ben adam olmam. O deli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı yormam sonra bakmam ben adam olmam. O deli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Seve
Akdi bülbüller ne de güzel öterler. Ağacımca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Şifa vere la ilahe illallah Muhammeden Resul.
Sar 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 mı kır? Çöz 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 mı kır?
Kızım baksana yukarı güneşe.
Ya baktım.
He.
İsmim Kübra. Soyadım? Soyadım Kübra Elif İncebey. O kadar.
Ne yapıyorsun? Ya benden sonra sıra sende.
Enes'ten sonra.
Ya salla beni. Bir, iki, üç.
Başkan başbakan. Başkan başbakan.
Kızım.
Hadi güzüm benim, güzelim benim. Ay maşallah maşallah ne güzel olmuş bunlar. Neler almışlar kızım. Ay.
Bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için, videoya geldiğiniz için, tıkladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.